18 Haziran 1920 Karadeniz Ereğli'nin Kurtuluş Yıldönümü dolayısıyla Karadeniz Ereğli Belediyesi tarafından Cehennem Ağzı Mağaraları bölgesinde bugün bir etkinlik düzenlendi. Bu etkinlikte Ereğli'de bulunan dernekler ve yöresel derneğimiz olan Armutlucumalılar Derneği'nin de katılımıyla yöresel ürünlerimizin tanıtımı yapıldı. Birçok davetlinin katıldığı Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz, Karadeniz Ereğli İlçe Kaymakamı Sayın İsmail Çorumluoğlu, Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Sayın Halil Posbıyık, Karadeniz Ereğli İlçe Jandarma Komutanı, birçok davetlinin katıldığı bu organizasyonda Armutlucumalılar Derneği, Dernek Başkanı Cevdet Demircan ve Asbeyler Muhtarı Sayın Hasan Duman ve dernek yöneticilerinden İsmail Güngör'ün sunumlarıyla derneğimiz bugün güzel bir etkinliğe imza atmış oldu. Yöremizin gartlaç, yani yokluk ekmeği dediği, cevizli kömeci, saraylısı, yöremizin yani güzel tatlarından saraylısı, bal kabağıyla yapılmış gözlemesinin sunumlarıyla güzel bir kermes oldu. Gelin sizleri Karadeniz Ereğli'nin 18 Haziran 1920 Kurtuluş Yıldönümü etkinliği dolayısıyla bu kermesten görüntülerle baş başa bırakalım. İyi seyirler dilerim. Güzel bir etkinlik oldu. Müzik ve konserlerle devam etti. Hem Ereğli'nin güzel etkinliğini hem de derneğimizin kermesini sizlere aktarmaya çalışalım.
Var, al beni Ereğli'ye. Yatı var, bağı var, bahçesi var, kayı var ya.
Gel gözünü seveyim yapma. Ya bana çakmak için gelir mi ya başkanım ya? Ben sana yaparım, her gün getir. Her gün getir.
Yaşam var, motel restorantı, hayat dolu.
Çok babağı yapıyordu fedakarca. Hemen bir tane armut cumaya vereceğiz burada. Şartları değiştireceğiz dedik yani.
Doktor Erçeli, yollar sana açıktır, helal olsun Erçeli.
Burada pişiriyorlar.
Bizde de var. Yok yemeği efendim. Su ve mısır unuyla karıştırılıp
Al beni Ereğli'ye, doyamam Ereğli'ye,
Tadarız inşallah. Evet. Ha, her derneğin, her bölgenin özelliği var.
17 dernek. Yöresel 17 dernek.
Bu Sivaslılar.
Kızları şekerpare.
Ben çünkü kooperatifteyiz de kooperatifte çıkartıyoruz bunları hep.
Evet.
Karamancar'ın turşusunu yaptırdık.
Biliyorum, takip ediyorum.
Zılbıt. Ha, Ereğli'nin güzel şeylerini çıkartmaya çalışıyoruz.
Sahilde Ereğli Kalesi'nden masmavi deniz.
Köfte. Muhteşem satılıyor.
Şimdi anladım. Hoş geldiniz. Buyurun tadın. Komutanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ereğli cennetinden doyamam Ereğli'ye.
Nerede nasıl vereceksin? Her türlü role hazırız.
Kaşık var mı ya? Kaşık, çatal.
Gelenlere veriyoruz biz zaten.
Ya süpersiniz.
Burası tatlı.
Ne bu?
Ne bu? O kadar yoldan pedal basmışsınız arkadaşlar. Bu saraylı.
Saraylıysa
Evet, biz garibanız. Saraylı yiyelim. En güzel siz. O tatlı mı? Eyvallah. Allah razı olsun.
Çörek.
Teşekkürler, çok sağ olun. O kilo yapar bize. Tatlı. Evet, bir fotoğraf. Bir dakika şöyle hemen. Şöyle.
Şıkır mıkır oyna, yandan yandan salla.
Bak orada dur, beğeninizi alın çocuklar.
Kendi yöremize ait, bizim yöremize ait tamamen doğal.
Zonguldak çaycuma suyunu bulandırma.
Hacı abi tatlı al, bisikletçi abi.
İyi mi diyorsun?
Sen yoldan gel, tatlı al.
Tamam.
Sen.
Teşekkür ederim.
Ben de bu tarafa bakıyorum. Nasıl bir şey?
Bak bak.
Ne diyor?
Yandan yandan salla, ellerini kaldır yavrum.
Bunu mesela normal ikisine karıştırırız ya da bunu sadece yoğurtla da karıştırırız öyle.
Tabii bu ekmeği buna doğrayacağım.
Aha.
Yoğurt. Eyvallah. Süper.
Ben birer tane şöyle bir paket
Götürün bunların hepsi daha. Hepsi
poşet.
Kek var şurada, ister misin?
Güzel, tatlı var, tatlı çok güzel. O kiraz istiyor, o ben istiyor diye anladım. <laughs>
Tamam. Köftede
Arkadaşlar değil. Hepsini ya abi.
Yekta lafçı, laf. Güveni mi? Güveni mi yoksa?
Evet. Güven derken ordulu da.
Ya tamam yani yok, lafçılar o tarafta ya, o yüzden.
Abi şunu bana bir bırak da. Şöyle çekelim.
Karadeniz Ereğli.